Sayın Cumhurbaşkanım, Büyükşehir Belediye Başkanlığı mazbatam alışımı bugün yetmişinci. yetmişinci günü. Tekirdağ'ımızda sizi görmekten gurur duydum. Şeref verdiniz, onur verdiniz efendim. Ve ilk e, konuğumuz siz olduğunuz için de bizim çalışmamıza büyük güç kattınız. Size şükran borçlarımız var efendim. Tekirdağ altı bin üç yüz altmış sayılı kanunla Türkiye'de otuz büyük şehirden bir tanesi oldu. Bu süreç içerisinde Tekirdağ'ın merkezin ismi Süleymanpaşa oldu. Ve Çorlu ikiye bölündü, Ergene ve Çorlu diye. Çerkezköy ikiye bölündü, Kapaklı ve Çerkezköy diye. on bir ilçemiz oldu. Bu on bir ilçenin en uç tarafı Şarköy'ün Terziköy'ü, en uç köyü Saray'ın Sefaalan Köyü. Bu iki, köy, bu iki sınır arasında altı bin üç yüz on üç kilometre arazimiz var. on bir ilçemiz var. iki yüz elli yedi köy ve yirmi üç belde mahalle oldu. Şu anda demin Sayın Valimin arz ettiği gibi üç yüz elli iki mahallesi olan, yaklaşık olarak bin doksan yedi caddesi olan, on bin beş yüz sokağı olan, sekiz yüz yetmiş dört bin beş yüz yetmiş beş nüfusu olan bir büyükşehir belediye başkanı olarak arz ediyorum efendim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Ee, önce e, Sayın Başkan tebrik ediyorum. Hayırlı olsun tekrar.
Sağ olun, sağ olun.
Artık Tekirdağ büyük şehir olunca başkanların da sorumlulukları sadece il vilayetinin şehir merkezi değil, bütün artık ilin planlaması söz konusu oluyor. Ve Tekirdağ yine dediğimizde de ilin içi kadar, şehir kadar büyük ilçeleri olan bir e, sorumluluk alanınız var. Ben e, Cumhurbaşkanı olarak ziyaret ettiğim bütün illerde vilayetten Vali Bey'i ziyaret ettikten sonra hep belediye başkanlığı, başkan beyleri ziyaret ederim veya başkan hanımları. E, çünkü bazı e, belediye başkanı hanımlar da var gerçekten e, başarılı. Ve e, onlara şunu söylerim, nihayette e, devletin memurları durumundadır e, bazı kamu yöneticileri. Bugün onlara burada görev yapma sorumluluğu verilir, yarın buradan başka yere tayin edilirler. Ama belediye başkanları genellikle o şehrin yerlileri, o şehrin içinden çıkan insanlar, orada doğan, orada büyüyen, eşi, dostu, akrabaları hep orada olan insanlardır. Dolayısıyla şehirlerin esas emaneti belediye başkanlarına ait olur. Uzun vadeli vizyon, şehri uzun vadede yaşanabilir yapmakta, yaşanamaz bir şehir haline getirmekte belediye başkanlarının politikalarıyla ilgili.
Özellikle Tekirdağ'ın ilçeleri çok göç aldığı için, büyük sanayi yatırımları yapıldığı için hızlı büyüyen iller buralar. Onun için buraların planlamalarını iyi yapmak lazım. Yoksa birdenbire bir imar kargaşası ortaya çıkar, trafik sorunları ortaya çıkar, altyapı sorunları ortaya çıkar. Onun için e, belediyelerin meclisleriyle birlikte, çok iyi danışmanlarıyla, teknik ekipleriyle çok iyi planlaması lazım. Gelecekte şehri daha cazip yapmak için, bu şehri ileride daima yaşanılır bir şehir yapabilmek belediye başkanlarının gelecekle ilgili vizyonlarıyla çok bağlıdır.
Evet.
O bakımdan büyük bir sorumluluk var. Ee, şüphesiz ki bu işler yapılırken e, bütün devlet birimleri, yerel birimler çok iyi bir koordine e, gerekiyor. E, ilin değerli siyasetçileriyle, hepsiyle çok yakın işbirliği, nihayette şehrinizin, vilayetinizin e, ihtiyaçlarında hiçbir e, siyasi fark e, gözetilmez. Herkes el birliği içerisinde çalışır ve neticede buraları daima gelecek nesillerde en güzel şekilde taşırsınız.
Sağ olun.
E, şimdi ilk büyükşehir e, belediye başkanı olmuş oldunuz siz.
Evet efendim, ilk ve kurucu başkanıyım ben.
Dolayısıyla böyle bir vizyonu hazırlayacak muhakkak ekibiniz vardır ama tekrar hep gözden geçirin. Hep doğrusu teknik, profesyonel elemanlara, iş bilen insanlara çok önem verin. Çünkü e, sizin alacağınız bir karar on, yirmi, otuz, kırk sene sonrayı bağlıyor. E, eminim ki bunları hep kendi aranızda tartışmışsınızdır. Tekrar başarılar diliyorum size.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.